Hadi gel. Aferin.
Cucu, bugün seninle dışarı gidelim mi? Hadi.
Gel.
Hadi lan. Gel. Dışarı gidelim, hadi dışarı gidelim. Hadi gidelim lan dışarı. Devam edelim dışarıda videomuza. Aslan cucum benim.
Cucu'yla bugün gezmelerdeyiz. Değil mi Cucu? Neredeyiz Cucu? Selam verir misin? Seni takip eden çok. Cucu. Takipçilerine bir selam yollar mısın? <laughs> Bakın hep benim yanımda olmak istiyor. Gerçekten müthiş bir hayvan ya. Böyle beni görmesin var ya, kafayı yiyor. Demin şuraya bıraktım böyle bir 2 dakikalığına. Bas bas bağırdı ya. O anda videoyu çekemedim. Keşke de çekseydim. Çok güzeldi o an. Böyle geziyoruz. Arkadaşlar, bugün karar verdim. Şimdi biz evde güvercin, balkonda benim güvercinlerim var. İki tane. Aşağı yukarı bir altı tane de muhabbet kuşumuz var. Bu da o altıdan biri, ilk doğan yavru bu. Bunun beş tane de, dört tane de kardeşi var. Şimdi ben bugün karar verdim. Ben bir tane de, Almanya'da yaşayanlar belki bilirler, atmaca, şahin burada beslemek yasak. Dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi burada da yasak. Ama bu dünyanın en küçük yırtıcı kuşu var. Kerkenez mi diyorlar? Turmfalke diyorlar Almanca. Şimdi onun araştırmasına giriştim. Oğlum kalk, kurban olayım ya. Bir şey olmaz, kalk. Aferin benim aslanıma. Evet. Kerkenes, Turmfalke diye. Şimdi onu araştırıyorum. Ondan bir tane sahiplenmek istiyorum. Ve onu nasip olursa Cucu'yu nasıl eğittiğim gibi, güvercinlere nasıl eğittiğim gibi çok güzel videolarla karşınızda olmak dileğiyle. O yüzden ne yapıyorsunuz? Takip ediyorsunuz.